Onur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görsel sanatlar dersimizde kağıdımıza rulolar yardımıyla tavşan yapmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle elime bir tane ruloyu alıyorum. Şu şekilde biraz kenarlarından bastırıyorum ki kulaklarını oluşturabileyim. Sonrasında siyah renkte bir boyayı tercih ediyorum ve kenar kısımlarını bastıracağım noktaları boyamaya başlıyorum. Siz de aynı şekilde kenar noktalarından boyamaya başlayabilirsiniz. Sonrasında burada şimdi kulaklarını oluşturacağım için biraz üzerinden geçmem gerekiyor ki izi güzel çıksın. Daha belki şu kenarlarından da geçebilirim. Şimdi kağıdıma şu şekilde bir kısmını bastırıyorum ve çekiyorum. Sonra tekrar karşı tarafından bir kısmını bastırıp çekiyorum. Şimdi biraz daha boyayacağım. Birkaç tane tavşan yapmak istiyorum çünkü. Tavşanın da kulaklarını boyuyoruz. Şimdi tekrar bu sefer biraz aşağı kısma bastırıyorum. Çekiyorum. Sonra şuraya bastırıyorum. Çekiyorum. Şimdi üçüncü ve son tavşanımın kulaklarını da boyamak için başlıyoruz. Şimdi bunu da buraya bu şekilde farklı açılarla bastırıyorum. Şimdi kulaklarıyla olan işim bitti. Yuvarlak olan rulomu da baş kısmını kullanmak için kullanacağım. Yine aynı şekilde etrafından geçerek boyuyorum. Evet. Şimdi tavşanın tam alt kısmını yuvarlak bir şekilde bastırıyoruz. Şimdi tekrar biraz daha boyayalım.
Bu sefer de burayı yuvarlak olarak bastırıyorum. Şimdi tekrar boyayıp son üçüncü tavşanımın da baş kısmını oluşturacağım. Evet. Üçüncü tavşanımızın da baş kısmını oluşturduk. Şimdi siyah keçeli kalem yardımıyla gözlerini çizelim. Şimdi ikinci tavşanımızın da gözlerini çizelim. Yukarı baksın. Bu da soldaki tavşana baksın. Şimdi ağız kısmını da yapalım. Önce buraya bir tane burun çizeceğim. Yuvarlakla boyuyorum. Buraya da kırmızı bir burun çiziyorum. Sonra buraya da bir tane kırmızı burun çiziyoruz. Şimdi şöyle bir dudak kısmı yapalım. Küçük bıyıkları olsun. Buraya da aynı şekilde masum tavşanlar yaptık. Evet arkadaşlar, tavşan çalışmamız da bu kadar. Siz de evde rulolar kullanarak tavşanlar elde edebilirsiniz.